Selamünaleyküm kardeşler. Peygamberliğin İspatı isimli eserimizi incelemeye devam ediyoruz. Önceki bölümlerde sahabenin samimiyeti üzerine konuştuk. Bunun sağladığı yorum güvenilirliğinden bahsettik. Bir itiraz yönelttik kendimize, bu itirazı cevaplandırmaya çalıştık. Ve şimdi yorum güvenilirliği sağlayan ikinci bir unsur olan Müşriklerin Sessizliği isimli başlığı inceleyeceğiz. Sayfa 119'dayız. Kur'an bildiğimiz üzere çatışma ortamında inmiş bir kitap. Biz bu çatışmada Muhammed Aleyhisselam'ın tarafını seçen sahabilerin sağladığı yorum güvenliğini inceledikten sonra, onların samimiyet ve fedakarlığını inceledikten sonra karşı tarafa geçip bu kitabı tekrar inceleyen Muhammed Aleyhisselam muhaliflerinin tavırları üzerinden de bir yorum güvenilirliği üzerine konuşabiliriz. Açık ve anlaşılır bir yalan olsaydı sahabenin reaksiyon göstereceğini, onlardan reaksiyon beklememiz gerektiğini önceki bölümlerde uzunca temellendirdik. Aynı şekilde bu durum müşrikler için de geçerlidir. Yani bu kitapla her şekilde mücadele eden müşriklerin Kur'an'da açıkça anlaşılabilir bir tarihi hata, bir bilgi hatası, o dönemin koşullarında herkesin bildiği bir şeyin tersinin söylenilmesi, Muhammed Aleyhisselam'ın geçmişine dair herkesin anlayabileceği yanlış bir bilginin verilmesi durumunda müşriklerin bunun propagandasını yapmasını, bunun yaygarasını koparmasını, toplumsal bir çalkantı oluşmasını bekleriz. Margoliouth diyor ki, İslam'ın yapısı gereği polemikçi olduğu asla unutulmamalıdır. Ayrıca bu mesaj sadece Mekke'de müşriklerin düşmanlığı altında gelişmedi. Mekke'de müşriklerin, Medine'de Yahudilerin ve münafıkların düşmanlıkları altında sürekli düşmanlığa maruz kalmış bir ortamda nazil olduğu için içinde açık bir hata olsaydı bunun yaygarasının kopartılmasını beklerdik. Örneğin bir önceki videoda mesela Yusuf Aleyhisselam kıssası, sen bu kıssaları daha önceden bilmiyordun şeklinde bir bilgi verildiğini, bu bilginin yanlış olsaydı sahabeden bir reaksiyon beklememiz gerektiğini daha önceki videolarda anlattık. Aynı örnek üzerinden gidecek olsak, sen önceden bu kıssaları bilmiyordun denildiğinde müşriklerin eğer Muhammed Aleyhisselam bunu biliyor olsaydı açık bir yanlış bilgi olacağı için yaygara koparmasını beklerdik. O zaman bu yaygaralar, bu toplumsal reaksiyon hiç oluşmadıysa bilginin doğru olduğunu rahatlıkla varsayabiliriz. Bu bize bir yorum güvenilirliği sağlar. Tüm bu bölümün incelenmesinin amacı bu. Peki bunu nasıl ispatlayacağız? Yani bu aslında çok ispatlanmaya da bir konu değil. Herkesin de bildiği bir husus ama olsun. Öncelikle müşriklerin çok ufak konuları bile propaganda meselesi haline getirdiğini göstereceğiz. Kur'an onların bu propagandalarını, bu itirazlarını görmezden gelen bir eser değildir. Yani şöyle mesela şöyle bir varsayım olabilirdi. Tamam kardeşim, bilgi hatalıdır. Müşrikler bunu propaganda malzemesi haline getirmiştir. Toplumsal çalkantı oluşmuştur. Ancak biz bu çalkantıya nasıl ulaşabiliriz? Kur'an bunu nakletmemiş olabilir diyebilirdi bir muhatap. Oysa biz Kur'an'ın böyle bir kitap olmadığını biliyoruz. Çok hafif toplumsal reaksiyonlarda bile Kur'an cevap veren bir kitaptır. Müşriklerin ufak itirazlarına bile yanıt veren bir kitaptır. Oysa müşriklerin propagandasını yapacağı, sahabe arasında çalkantı oluşturacak, büyük bir toplumsal reaksiyon oluşturacak meselelere öncelikle cevap vermesini beklerdik Kur'an'ın.
O yüzden onların daha önemsiz itirazlarının mesela üzerine giden yapısını Kur'an'ın göstermek gerekir. Aslında Kur'an'ı bir defa okumuş olan birisi için bu husus oldukça açıktır. Yine de biz onların itiraz ettikleri ve bu itirazların Kur'an tarafından nakledildiği birkaç örnek vereceğiz demişim. Biz burada 17 tane ayet-i celileye örnek vermişiz. Müşriklerin itiraz ettiği, Muhammed Aleyhisselam cevap verdi. Bunun sayısı arttırılabilir de ki şöyle 17. örneğin altına şöyle demişim. Daha fazla örnek için şu ayetlere de bakabilirsiniz diye yaklaşık bir 15 civarı da bir ayet vermişim. 30-35 civarı ayete işaret etmişim ben. Müşrikler itiraz ediyor, Kur'an cevap veriyor. Daha detaylı bir inceleme için daha da fazlası bulunabilir. Yani benim kısa sürede bulduğum itirazları bunlar. Kur'an direkt bu üslubu haiz bir kitaptır zaten. Bir kere okuyan bunu bilir. Yani itirazları nakleden, itirazlara cevap veren bir kitaptır. Eğer çok büyük bir çalkantı olsaydı Kur'an'ın bunu nakletmesini beklerdik. Mesela birkaç tane örnek okuyacağım. Hepsini okumayacağım burada. İnsanlardan bir kısım sefihler, yani Kur'an'ın üslubuyla seyekûlus sufahâ'u minen nâsi. İnsanlardan bir kısım beyinsizler diyecekler ki, müşrikleri yani şeyleri kastediyor. Ma vellahum. Onları döndüren nedir? Nereden? An kıbletihimülleti kânû aleyha. Üzerinde oldukları kıbleden döndüren nedir? Kıblenin değiştirilmesi ayeti geldikten sonra, Mescid-i Aksa'dan Kabe'ye kıble değiştirildikten sonra insanlardan bir kısmı diyecek ki onları şimdi yöneldikleri kıbleden çeviren nedir? Yani ne oldu da değiştirdiniz kıbleyi falan diye itiraz ettiler. Ve Kur'an bunu nakletti. Cevap verdi aşağıda uzunca pasajda ayeti grubunda Bakara suresinin içerisinde buna cevap verildi. Veya ve emmellezine keferu. O kafirler diyecekler ki feyekulune mâzâ erâdallâhu bihâzâ mesele. Allah bunu misal vermekle ne murad etti yani? Yani Kur'an'da bir misal verilmiş. Müşrikler demiş ki yani ne bu misalin anlamı nedir yani? Ne bu? Allah bununla mı uğraşacak? Bunu misal vermekle mi uğraşacak falan. Böyle itiraz etmişler. Bir sivrisineğin misal verilmesi mesela. Şöyle bir itirazda bulunuyor. Bunu Yahudiler yapıyor. İşte Allah bu sivrisinek gibi değersiz bir şeyden bahseder mi? Filan diye. Kur'an'da diyor ki Allah her şeyden bahseder. Daha sivrisineği veya daha aşağısında bir şeyi örnek vermekten çekinmez. Burada bu itiraz çok lüzumsuz, basit ve kimseyi etkilemeyecek bir itiraz olmasına rağmen Kur'an buna cevap veriyor. Mesela وَقَالُوا لَوْلَا اُنْزِلَ عَلَيْهِ melek. Onun üzerine bir melek inmesi gerekmiyor muydu? Yani peygamberse bir melek inmesi ve bizim bunu görmemiz gerekmez miydi diyorlar. İtiraz ediyorlar. وَلَوْ اَنْزَلْنَا مَلَكًا لَقُضِيَ الْاَمْرُ diye ayet-i celile cevap veriyor. Bir melek indirseydik bu büyük bir şey olurdu ve bunun bir alamet olması, işte onların helak edilmesiyle falan alakalı bir alamet olması gerekirdi falan diyor. Ayet cevap veriyor. Ama burada bizim vurgulamak istediğimiz şey ne? Onların itirazlarının naklediliyor olması. Burada hepsini okumayacağım. 35'e yakın ayeti refere ettim. 15-16 tanesini de şey yaptım. Metnini de koydum. Dileyen bakabilir. Zaten Kur'an'ın bu üslubu kapalı bir şey değildir. Eseri malumun ilamı ile uzatmak istemiyorum. Yani bilinen şeyi tekrar tekrar anlatmakla uzatmak istemiyorum. Aktardıklarım kısa bir sürede çıkardığım ayetlerin küçük bir kısmıdır demişim. Daha fazlası da çıkarılabilir. Armstrong diyor ki, Muhammed'in düşmanlarının hiçbirinin vahiylerin sahte olduğunu iddia etmemesi ilginçtir. Açıklayamadıkları bir şeylerin olduğu belliydi.
Kur'an, diyalog içeren ve yaşayan muhatapları olan bir metindir. Kıssa anlatılarındaki dokundurmalar dahi yaşanan hayata dairdir. Tabi bir de bu var. Yani kıssa anlatılarında bir şey anlatılıyorsa Kur'an'da, daha önce de bunu defalarca anlattık. O güne dair bir mesajdır bu. Yani Nuh Aleyhisselam ve takipçileri şöyle şöyle olaylar yaşadılar. Bakın siz de benzerini yaşıyorsunuz. Onlar gibi davranın. Veya şunlar gibi davranmayın. Kur'an'da kıssa anlatıları böyledir. Hayatın içindedir yani. Hikaye olsun diye anlatılmış değildir. Zaten ilgili pasajlar da bu yüzden bölüm bölümdür. Mesela Nuh Aleyhisselam kıssasının bir hikaye olarak anlatılmak istemediği için belli bir bölümü anlatılır. Ondan sonra başka bir peygamberden örnek verilir. Başka bir peygamberden örnek verilir. Cahil oryantalistlerin bir kısmı bunu şey zanneder. Kur'an'ın üslubunun kötülüğü zanneder. Arka metinle beraber okumayı bilmedikleri için kendi yüzeysellikleriyle baktıklarında kendilerini tahkir etmek yerine metni tahkir etmeyi tercih ederler. Metin yaşayan hayata dairdir. Arka planı vardır ve o arka plana dair kesit kesit peygamberlerden örneklik getirir. O yüzden Kur'an kıssaları işte Hazreti Musa kıssası, Hazreti Eyüp kıssası diye hikaye kitabı fable gibi değildir. Bak sen böyle bir olay yaşıyorsun. Bu olayı Musa Aleyhisselam da yaşadı, İsa Aleyhisselam da yaşadı, Şuayb Aleyhisselam da yaşadı. Bu sık rastlanan bir şeydir. Sen şöyle tavır göstermelisin. Kur'an'daki kıssa anlatıları böyledir. Çoğu kişi anlamaz bunu. Bu yüzden kıssaları okurken de aslında bu itirazlar, nakledilen itirazların benzerliği üzerinden yine itirazların varlığı ve gösterilmesi ve Kur'an'ın buna işaret etmesi olgusu söylenebilir ki Kur'an bu manada her sayfada bu tarz şeylerden bahseder. Yani Nuh Aleyhisselam'a yapılan bir itirazdan bahsedildiğinde bak aynı itiraz, sana yapılan itiraz Nuh Aleyhisselam'a da yapılmıştı manasında anlatır bunu. İtirazları bu şekilde de nakleder Kur'an. Yani bu örnekler çok fazla arttırılabilir. Yukarıda gösterdiğimiz gibi müşriklerin ya da Yahudilerin sudan itirazlarını dahi duyuran ve cevap veren bir kitap elbette çok yaygınlaşan iddialara cevap verecektir. Ve elbette böyle zayıf itirazları dahi propaganda malzemesi haline getiren İslam'ın ilk dönemdeki düşmanları Kur'an'da açık bir bilgi hatası olsaydı bunu hiç çekinmeden dile getireceklerdi. O halde biz Kur'an metninde geçen tarihi bir verinin hatalı olduğunu düşünen birine, yani Kur'an bunu söylüyor. Mesela Kur'an'da Muhammed Aleyhisselam kıssaları bilmediği naklediliyor. Sen de hayır biliyordu dedin. Yani biliyordu diye iddia ettin. Şu soruya cevap vermen gerekir. Bir, müşrikler buna neden itiraz etmedi? Ve yine sahabe neden bundan dolayı, bu bilginin yanlış olmasından dolayı ya kardeşim ben bunun için bunca fedakarlık yapıyorum diye itiraz etmedi ki onların yanlış bilgi gördüklerinde şüpheye düşebilen, sorgulayan insanlar olduklarını da gösterdik bir önceki videoda. Bunlara cevap vermen lazım. Yani iddialar böyle bizde şey havalarda uçuyor. Herkes aklına gelen şeyi söylüyor ve bir şey söylediğini zannediyor. Yok kardeşim, sen bir söz söylüyorsan onun karşısında olan makul şeylere, itirazlara cevap vermen gerekir. Yani biz sahabenin fedakarlığının Kur'an'daki açık bir yalanı engelleyeceğini bildiğimiz gibi Mekke müşriklerinin itiraz etmemesi olgusundan da aynı noktaya ulaşabiliriz. Mesela tam burada sahabenin tarihi kaynaklı bölümümüzde verdiğimiz örneği tekrar verelim demişim.
Diye o işte kıssaların yalan olması örneğini tekrar vermişim ki az önce anlattım. Bu iki noktayı düşündüğümüzde gerçekten Kur'an içinde tarihi bilgilerin başka hiçbir kitapta olmayan yorum güvenilirliğine ulaştığını söyleyebiliriz. Yani biz ne yaptık buraya kadar, bu sayfaya kadar? 125. sayfaya geldik kitapta. Kur'an'ın tarihi metin güvenilirliği olarak, yani bu metin o çağa aittir. Başka hiçbir kitaba böyle bir güvenilirlik düzeyine ulaşmadığını gösterdik. Bu metin gerçekten o çağda oluşmuştur. Bunu gösterdik. Sonra bu metni yorumlayacağız. Yorumlarken metnin içindeki tarihi bilgilere ne derece güvenebiliriz? Burada da gerçekten bu metin başka bir metinde olmayacak kadar ciddi bir yorum güvenilirliğine sahip. Çünkü çok dikkatli bir şekilde bütün spotların kendisine yöneldiği bir durumda. İki şeyi göstermiş olduk yani. Yorum açısından üzerindeki tartışma, ihtilaf ve fedakarlıklar, yani o toplumun içerisindeki tartışma, ihtilaf ve fedakarlıklar bu metinde hatalı tarihi bilgi olmasını engellemektedir. O ondan haberdar olan tüm toplumların pür dikkat incelemekte olduğu, tüm spot ışıklarının kendisine yöneldiği bir kaynak olma özelliğini en başından beri haizdir. Şayet onda kolayca anlaşılabilir hatalı bir tarihi bilgi olsaydı bu toplumda büyük bir çalkantı yaratırdı. Burada kolayca anlaşılabilir sürekli vurguluyorum. Mesela muhatap şunu söyleyebilir. Tamam kardeşim, Kur'an'da bir tarihi bilgi var ama bunun hatalı olduğunu o dönemde müşrikler de müminler de anlayamazdı. Anlaşılamayabilir, bilinemeyebilir. Yani şunun gibi düşünün. Benim hayatımı herkes biliyor. Herkesin incelediği bir hayatım var. Ama benim verdiğim bilgi şu mesela. İşte ben bir gün işte uyurken şöyle bir rüya gördüm. Tamam, burada bak bilgi bunu tespit edemeyebilirler. Zaten böyle örnekler kullanmadık. Kullandığımız örnekler hep şu şeyde. Yani mesela bütün insanların benim hayatımı bildiğini düşün. Ve ben diyorum ki işte öğle vakti bugün öğlen çarşıya gittim ama gitmemiştim. Bunu insanlar anlarlar. Ama ben rüyamda şöyle hissettim. Mesela bunu anlayamazlar. Zaten hissettiğim cinsi deliller kullanmadık burada. Delilleri inşa ederken kitabın devamında bak bu bilgi hatalı olsaydı bu fark edilirdi. Ve fark edilir bir hatalı bilgi kullanılamaz şeklinde bu metodu sürekli uyguladık kitapta. En azından Kur'an'ın cevap vermesini gerektiren bir durum oluştururdu bu çalkantı. Kur'an çok daha hafif itirazlara bile cevap verdiğine göre muhakkak buna cevap vermek zorunda kalırdı. O halde Kur'an'da itiraza konu olmamış tarihi bilgiler yorum açısından tamamıyla güvenilirdir. Mesela bir şey kendisine delil olmaz diyenler bu mevzuyu anlamıyor derken kastettiğimiz şey bu. Yani bak kaç sekmedir, kaç videodur bir yapı kurduk ve gerçekten tarihi bilgi olarak Kur'an net bir şekilde güvenilirdir. Mesela Habertürk'teki tartışmada bunun konusu açık bir şey kendine delil olur. Bu bağlamda böyle bir şey konuşulmaz yani. Burada konuşulan şey şu değil ki yani Muhammed Aleyhisselam peygamberdir diyor. Biz de diyoruz ki işte Kur'an'da yazıyor daha ne olacak filan. Hani nedir? İşte ben iyi bir insanım. Delili ne? Ben iyi bir insanım diyorum işte. Tam buna delil <laughs> olmaz yani elbette. Ama benim hayatım elbette benim iyi bir insan olduğuma delil olabilir dışarıdan bakan bir göz için. Belli kriterler kullanarak der ki Altay işte şurada şu fedakarlığı yaptı, bu iyiliği yaptı, şu fakire şöyle yardım etti ve iyi bir insandır. Buna bak, benim hayatım benim iyi bir insan olduğuma delil olur. Bir şey kendine delil olabilir.
Ama bu manaları anlamak lazım, ayırt etmek lazım yani. Bu mesele çok ayırt edilmez, saçma sapan konuşuluyor yani Türkiye'de. Bir şey kendisinden delil olmaz deyince adam her şeyi <laughs> şey yaptığını, ispatladığını falan zannediyor. Bu böyle değil yani mevzu. Böylece elimizdeki tarihi kaynakları değerlendirme açısından sağlam bir temel tutmuş oluyoruz. Buraya kadar geldiğimiz noktada sağlam bir temeli yakalamış oluyoruz. Ayrıca hem kullanacağımız metinlerin güvenilirliklerini hem de onları değerlendirirken sık kullanacağımız yorum metotlarının sağlamlığını delillendirmiş oluyoruz elhamdülillah diye burası bitti. Aslında buraya kadarki kısım kitabın usul ve şeyiyle alakalı. Bir diğer kısım, bundan sonra başlayacağımız kısım haber inşası dediğimiz, ya kardeşim bu haber delili, haber delili dediğin şey nedir sorusuna cevap olan haber inşası nedir, haber metodu nedir? Yani biz buraya kadar aslında bir tarih şeyi vermiş olduk. Ön bilgisi, bir tarih usulü anlatmış olduk. Ki haber incelemesi yapacağız. Muhatap tarih incelemeyi bilmiyorsa haber incelemesinde problem yaşamayalım diye. Buradan sonraki kısımda kardeşim tamam sen haber delili diyorsun. Nedir bu haber delili? Yani bir metot kullanarak bunu ispatlayacağını söyledin ama haber delili nedir sorusunun cevabı olan bölümümüz başlayacak. Haber inşası dediğimiz kısım yaklaşık olarak kitapta, yani metodun anlatıldığı kısım ki bence kitaptaki en önemli kısım burası. Yaklaşık olarak 30 sayfanın üzerinde bir bölüm. Umarım faydalı olacaktır. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.